Merhaba. Bugün sizinle eğitimin ta köklerine iniyoruz. Elimdeki kaynak Abdullah Aksan editörlüğündeki Eğitimin Tarihsel Temelleri çalışması. Amacımız ne mi? Eğitimin tarih boyunca nasıl değiştiğini, amaçlarının ne olduğunu ve farklı kültürlerde nasıl bambaşka şekillere büründüğünü birlikte anlamak. Yani sadece bilgi aktarımı değil, çok daha fazlası var.
Kesinlikle. Aslında eğitim dediğimiz şey bir nevi hayatta kalma kılavuzumuz. Topluma uyum sağlamanın ve tabii kültürümüzü sonraki nesillere aktarmanın bir aracı.
Hı hı.
Antik Yunan'dan Osmanlı medreselerine, oradan da günümüzün dijital dünyasına uzanan ilginç bir yolculuk bu. Eğitimin amacının nasıl sürekli yeniden tanımlandığını göreceğiz. Başlayalım mı?
Harika. İlk durak Antik Yunan. Burada ilginç bir karşıtlık var. Atina'da felsefe, sanat, hani o bireysel gelişim ön planda.
Evet.
Ama Sparta'da durum tam tersi. Demir gibi bir askeri disiplin, fiziksel güç, eğitimin tek amacı bu sanki. Roma ise daha pratik, hitabet, hukuk gibi devlete yararlı, iyi vatandaş yetiştirmeye odaklanmışlar.
Aynen öyle. Yani ihtiyaç neyse eğitim de ona göre şekillenmiş diyebiliriz.
Tam olarak.
Orta Çağ'a geldiğimizde Batı'da kontrol daha çok kilisede, skolastik düşünce dediğimiz bir anlayış hakim. Yani bilgiyi sorgulamak yerine mevcut otoritelerin söyledikleri esas alınıyor. Biraz dogmatik bir yapı.
Hı hı.
Ama aydınlanmayla birlikte işler kökten değişiyor. Akıl, bilim, eleştirel düşünce öne çıkıyor. Bilginin kaynağı artık kilise değil, insan aklı ve gözlem. Bu çok devrimci bir şeydi.
Evet, büyük bir değişim.
Eğitimin devletin sorumluluğu olduğu fikri yayılıyor. Amacı sadece dogmalara aktarmak değil, dünyayı anlamak, ilerlemek.
Peki şimdi kendi tarihimize, yani İslamiyet öncesi Türklere bakalım biraz. Orada durum nasıl? Mesela Hunlarda anladığım kadarıyla daha çok savaşçılık bilgisi, günlük yaşam becerileri, usta çırak ilişkisiyle aktarılıyor bunlar.
Doğru. Göktürklerde Orhun yazıtları var mesela. Bu yazıtlar aslında milli bilinci, devlet anlayışına aktaran bir tür yazılı eğitim materyali.
Evet, önemli.
Uygurlar yerleşik hayata geçince işler biraz daha değişiyor tabii. Okuryazarlık, sanat, ticaret gibi alanlarda eğitim ön plana çıkmaya başlıyor.
Anladım. Peki İslamiyet'in kabulü?
İslamiyet'le birlikte medreseler eğitimin merkezi haline geliyor. Ama bunlar sadece dini eğitim veren yerler değil, bunu vurgulamak lazım.
Matematik, astronomi, tıp gibi pozitif bilimler de sistematik olarak okutuluyor. Özellikle Selçukluların Nizamiye medreseleri.
Evet, çok ünlüdür.
Devlet destekli organize yükseköğretimin parlak örnekleriydi. Bir de ahilik teşkilatı var tabii, o da çok özgün bir model. Düşünün, bir meslek örgütü ama sadece işi öğretmiyor. Çırağa, kalfaya ciddi bir ahlak eğitimi de veriyor. Hem mesleki yeterlilik hem de toplumsal düzen için bir eğitim modeli.
Osmanlı'ya gelince daha katmanlı bir yapı görüyoruz sanırım. Sıbyan mektepleri var temel eğitim için, medreseler yüksek öğretim, bir de Enderun var tabii, o çok özel saray okulu.
Evet, yönetici yetiştiriyor.
Ama 19. yüzyılda Tanzimat'la birlikte işler değişmeye başlıyor. Batı etkisi hissediliyor, modern okullar açılıyor, müfredata pozitif bilimler, yabancı diller giriyor. Hatta 1869'da Maarif-i Umumiye Nizamnamesiyle ilköğretim zorunlu hale getirilmeye çalışılıyor. İşte burası o geleneksel ile modern arasındaki gerilimin, dönüşüm çabasının başladığı yer. Çok ilginç bir dönem.
Kesinlikle. Cumhuriyet dönemi ise eğitimde tam bir dönüm noktası. Radikal bir kırılma. 1924'teki Tevhid-i Tedrisat Kanunu mesela. Çok çok önemli.
Evet, eğitimde birlik.
Aynen. Tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor, medreseler kapanıyor. Laik, yani dine değil, akla ve bilime dayalı modern bir sistem kuruluyor. Amaç yeni ulus devlete uygun vatandaşlar yetiştirmek. Yeni harfler kabul ediliyor, okur yazarlık seferberliği başlıyor.
Köy enstitüleri de var tabii o dönemde.
Evet, bir de köy enstitüleri var. Çok özgün bir deneme. Sadece yaparak, yaşayarak öğrenme değil, aynı zamanda köye öğretmen, sağlıkçı, tarımcı yetiştirerek kırsal kalkınmayı hedefleyen, toplumu dönüştürme iddiası taşıyan bir proje. Modern üniversitelerin kurulması da bu dönemin önemli adımlarından.
Ve geldik bugüne. 1960'lardan sonra Milli Eğitim Temel Kanunu'yla ilkeler daha netleşiyor. 2000'lerle birlikte ise dijitalleşme hızla hayatımıza girdi. Uzaktan eğitim, online kaynaklar, akıllı tahtalar, artık bunlar eğitimin bir parçası.
Tabii.
Bir de PISA gibi uluslararası değerlendirmeler var. Bunlar eğitim sistemimizin küresel yerini gösteriyor ama aynı zamanda sürekli yeni tartışmaları da beraberinde getiriyor. Yani eğitim, toplum ve teknolojiyle birlikte durmadan değişiyor, evriliyor.
Çok doğru. Yani gördüğümüz gibi eğitim toplumların aynası adeta. İhtiyaçlar, inançlar, yönetim biçimleri değiştikçe eğitim de onlarla birlikte değişiyor, dönüşüyor. Antik Yunan'dan bugüne uzanan bu yolculukta her dönemin kendi sorunlarına kendi çözümlerini ürettiğini görüyoruz.
Peki tüm bu tarihsel birikim bize bugün için ne söylüyor? Geleceğe dair nasıl bir ipucu veriyor?
Bence bu tarih bize şunu gösteriyor, geçmiş deneyimler bugünü anlamak ve geleceğe şekillendirmek için gerçekten çok değerli. Kaynaklarımızın ışığında belki şunu düşünebilirsiniz, yapay zeka, iklim krizi, otomasyon gibi devasa küresel sorunlar kapıdayken, Eğitim nasıl bir dönüşüm geçirmek zorunda kalacak?
Evet, bu önemli bir soru.
Gelecekte eğitimin temel amacı belli bilgileri depolamak mı olacak, yoksa sürekli değişen dünyaya uyum sağlayan, eleştirel düşünebilen, karmaşık sorunları çözebilen bireyler yetiştirmek mi? Belki de asıl mesele hani ne bildiğimizden çok o bildiklerimizle ne yapabildiğimiz olacak. İşte bu sorular üzerine biraz kafa yormak, eğitimin gelecekteki rotasını çizmek için iyi bir başlangıç olabilir diye düşünüyorum.